Ekranların karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını adım adım gezerek sektörün önde gelen isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugünkü durağımız Hatay Antakya. Burada çiçekçilik sektöründe hizmet veren İlker Bey'in yanındayız. Asel Çiçekçiliğin kurucusu İlker Bey yanımızda, kendisinden değerli bilgilerini alacağız ama önce kendisini tanımak ve sizlere tanıtmak istiyoruz. Sizi biraz tanıyabilir miyiz? İlker Bey kimdir?
Tabii. Ben İlker Serin. Yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Ee, bu bizim tek işimiz. Ee, on altı yıldan beri bu işin içerisindeyiz. İşimizi severek yapıyoruz.
İlker Bey, peki buradaki vermiş olduğunuz hizmetler tam olarak nedir?
Burada vermiş olduğumuz hizmetler, saksı çiçeklerimiz var, orkidelerimiz var, güllerimiz var, e, buketlerimiz var. Geçmiş olsuna gidecek, evlilik yıl dönümüne gidecek, hasta ziyaretine gidecek buketlerimiz, güllerimiz mevcut, saksılarımız mevcut, oyuncaklarımız, yeni doğan için oyuncaklarımız mevcut.
Birbirinden güzel teraryumlar görüyorum. Bunları kendiniz mi yapıyorsunuz?
Bunlar evet çoğu kendi tanzimimiz oluyor genellikle.
Çok güzel tasarlanmış gerçekten hepsi.
Sağ olun, teşekkürler.
Bu, e, bu ürünlerin online satışı mevcut mu yoksa buraya gelip seçip mi alıyorlar?
Online satışımız da mevcut, siparişimiz de var, servisimiz de var.
Hepsini aslında müşteriye ulaştırmak için seçtikleri ürünleri nasıl karar veriyorlar?
Örnek fotoğraflar atıyoruz. Beğendikleri şekilde güzel bir şekilde yapıp gönderiyoruz.
Karışık buket istediklerinde veya işte bir hediye, doğum günü hediyesi göndermek istediklerinde önce sizinle karar veriyorlar.
Tabii tabii tabii. Aynen aynen.
İstediklerini söylüyorlar, siz tasarlıyorsunuz.
Aynen o şekilde o şekilde gönderiyoruz.
Ee,
Ne için ne olduğunu soruyoruz mesela. Geçmiş olsun oluyor, doğum günü oluyor, şey oluyor. Ona göre örnek fotoğraf gönderip güzel bir şekilde yapıp gönderiyoruz.
harika. Peki bu ürünleri göndermemiz için kesitli bir alan var mı? Yani kısıtlıyor muyuz kendimizi yoksa Hatay'ın her yerine gönderebiliyor muyuz?
Hatay'ın her yerine gönderebiliyoruz.
Size telefon nereden gelirse gelsin siz bu hizmeti vermeye devam ediyorsunuz.
Tabii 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 veriyoruz.
Burada çiçeklerin bakımı her şeyden zor.
Aynen. <laughs>
Bunlar narin, ilgi isteyen ve bunları bilmek gerekiyor. İşte çok birine çok su vermemek gerekiyor, birine çok su vermek gerekiyor. Biri güneşi sevmiyor, biri güneşi çok seviyor.
Aynen doğru.
Peki bunları e, bilgilendirme olarak almak isteyen kişilere de yapıyor muyuz bu bilgilendirmeyi?
Tabii tabii bilgilendiriyoruz zaten. Genellikle salon bitkileri olsun, dış mekan bitkileri olsun almadan önce bilgilendiriyoruz müşterilerimizi.
Peki burada bakımları nasıl sağlanıyor bunların?
Burada bakımları biz haftada bir suluyoruz. Özel bakımlarımız var. O bakımlardan kullanıyoruz kendilerini. Canlı kalsınlar diye yaprakları her gün mesela yaprakların tozları falan alınıyor, suluyoruz.
Aslında hayatımız bunların üzerinde geçiyor.
<laughs>
Bu ömür uzatır. Bunların içerisinde gerçekten durmak ömür uzatır.
Aynen. Doğru.
Çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.